Kimi ünlüler Ahbap Derneği'ne depremzedeler için maddi yardımda bulunuyor. Ünlü isimler depremzedeleri yalnız bırakmadılar. İşte deprem için bağış yapan ünlüler. Acun Ilıcalı, 100 tır su ve 5 milyonluk destek. 5 milyonluk eşya desteği ve konteynerlerin içerisine eşya sözü verdi. Kıvanç Tatlıtuğ 200 bin lira bağışta bulundu. Lojistik ihtiyaç için destek sözü verdi. Mustafa Ceceli 200 bin lira bağışladı. Aras Bulut İynemli 200 bin lira bağışladı. İrem Derici 150 bin lira. Merih Demiral 1 milyon lira. Mert Hakan Yandaş 200 bin lira. Burak Deniz 150 bin lira bağış yaptı. Emre Kılıç 150 bin lira bağışladı. Edis 400 bin lira bağışladı. Burak Yılmaz 300 bin lira. Cengiz Ünder 50 bin euro. Çağlar Söyüncü 50 bin euro.